Arkadaşlar şimdi ben buna bindim.
Dönme dolap.
Dönme dolaba. Ama bence tren daha eğlenceli diye düşünüyorum. Bu çok yavaş. Mesela bak şuradan çıkabilirim.
Ortaya mı tutacağız sen?
Ben böyle elimi tutlayabilirim ki. Değil mi? Arkadaşlar ben bundan hiç korkmuyorum. Buraya da oturayım. <laughs> Düşmem ki. Çok yavaş. Aa, bak elimi tutmama gerekiyor.
Evet. Ne yapıyoruz? Bak yukarı çıkıyoruz. Bak aşağıya.
Ya, korkuyorum.
Korkma kızım, bak aşağıya.
Yanıma gel.
Bak bak, bizim ev buradan gözüküyor.
Yanıma gel. Yanıma
Gel kızım, sen gel. Bak aşağıya.
He, bakmayacağım.
Tam kameradan bak.
Korkuyorum.
Bak niye korkuyorsun kızım?
Korkuyorum, düşeceğim.
Hayır.
Düşeceğim.
Hayır.
Düşeceğim.